Bir millet kahramanlarıyla güçlenir ve yaşar. Vatanımızı, istiklalimizi, hürriyetlerimizi kahramanlarımıza borçluyuz. Kahramanların bıraktığı izler yüzyıllar geçse gene de silinmez. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'nda yenik sayılmıştı. Fakat bu arada çok değerli ve tecrübeli kumandanlar kazanıldı. Anadolu toprakları üzerinde topla, tüfekle yeni bir imtihan vererek ve bir dev gibi yeniden doğrularak yeni bir kahramanlar ordusunun unutulmayacak destanlarıyla yeni bir devlet kurduk. Bu devletin ismi Türkiye Cumhuriyeti'dir. Kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Cumhuriyetimizin kurulmasında Atatürk'le birlikte sayısız kahramanlarımızın da emeği vardır. Bu tecrübeli büyük komutanlar arasında Mustafa Kemal, Mustafa İsmet, Mustafa Fevzi'nin yanında üç de Kazım adlı komutanımız vardı. Onları sonradan aldıkları soyadlarıyla söyleyelim. Kazım Özalp, Kazım Dirik ve bugünkü programımızın konusu olan Kazım Karabekir. Şimdi dilerseniz Kazım Karabekir'in Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan hayatını öğrenelim. 1882'de İstanbul'da Zeyrek'te doğdu. Karabekir oğullarından Mehmet Emin Paşa'nın oğludur. Annesi Havva Hanım'dı.
Fatih Askeri Rüştiyesini ve Kuleli Askeri İdadisini bitirdi. 1902'de Harbiye'den teğmen olarak mezun oldu. Ertesi yıl üst teğmenliğe yükseltildi. 1905'te Harp Akademisi'ni birincilikle bitirdi. Kurmay Yüzbaşı olarak Manastır'a 3. Ordu emrine atandı. Burada Enver Bey'le birlikte İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin Manastır şubesini kurdu. Bu arada Rum, Bulgar ve Sırp çeteleriyle savaştı. Gösterdiği başarılar dolayısıyla kolağası, yani kıdemli yüzbaşı rütbesiyle Harp Okulu Tabiye öğretmenliğine getirildi. Ertesi yıl Edirne'deki 2. Ordu 3. Tümen Kurmay Başkanlığı'na atandı. 31 Mart hareketini bastırmak için İstanbul'a gelen Hareket Ordusu'nda 2. Kafkas Tümeni Kurmay Başkanı'ydı. Bu tümen ayaklanmış olan avcı taburlarıyla Taşkışla ve Taksim kışlalarında savaştı. 1910'da Arnavutluk ayaklanması sırasında Kolordu Harekat Şubesi Müdürü olarak çarpışmalara katıldı ve Kaçanik Boğazı harekatını başarıyla tamamladı. Bu sırada Harbiye Nezaretine, yani Savunma Bakanlığı'na başvurarak Karabekir adını aldı. Aynı yıl binbaşılığa yükseltildi. 1912'de Bulgar sınırı Edirne kısmı komiserliğine getirildi. Edirne savaşlarında büyük başarılar gösterdi. Fakat 1913'te Bulgarlara esir düştü. Aynı yıl barıştan sonra esaretten döndü. 1914'te Genelkurmay Başkanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü'ne getirildi ve yarbaylığa yükseltildi. 1918'de Kars ve Gümrü kaleleriyle Karaköse'nin ele geçirilmesindeki başarılarından dolayı Mirlivalığa, yani Tuğ Generalliğe yükseltildi. Bu harekat sırasında birçok madalya ve nişanlar aldı. Daha sonra karargahını Tebriz'de kuran Kazım Paşa, İngiliz kuvvetlerini Azerbaycan'dan çıkardı. Sadrazam Müşir İzzet Paşa, Kazım Paşa'yı Erkan-ı Harbiye Reisi, yani Genelkurmay Başkanı göreviyle İstanbul'a çağırdı. Daha sonra da Tekirdağ'da ve Doğu'da komutanlık görevlerinde bulundu. Kurtuluş Savaşı'nı başından itibaren destekleyen Kazım Karabekir, askeri ve siyasi alanda kazandığı birçok başarıdan dolayı 1920'de Kor Generalliğe terfi ettirildi. Aynı zamanda Edirne Milletvekiliydi.
Doğu Cephesi komutanı iken Gümrü ve Kars Barış Konferanslarında Ankara hükümetinin Murahhas Heyeti başkanlığını yaptı.
Erzurum Kongresi delegelerinin toplanması için Kolordu'nun bütün şifreli telgraflarını Mustafa Kemal Paşa'nın ve Erzurum Kongresi'ni toplayan derneğin emrine vermiştir. Bu sayede bugün imzalarıyla tespit ettiğimiz gibi 63 delege Erzurum Kongresi'ne katılmış. Geri kalan 7 delege valilerin engel olması yüzünden Diyarbakır ile o zamanki Mamuratül Aziz'den gelememiştir. Yine Erzurum Kongresi sırasında Mondros Mütarekesi hudutları dışında kalmış olan Kars, Artvin bölgesi delegelerinin de gelip katılmalarına teşebbüs etmiş. Nahçıvan'dan, Sarıkamış'tan, Kağızman'dan, Oltu'dan gelen delegeler maalesef o zamanki işgal kuvvetlerini ürkütmemek için Erzurum Kongresi'ne resmen alınmamışlarsa da onların dilekleri tespit edilmiş, sonradan milli misak hükümlerinden ikinci maddede Elviye Selese'nin anavatandan ayrılmaz bir parça olduğu hükmü yer almıştır. Büyük Millet Meclisi hükümeti kurulurken çavuşundan onbaşısına bütün teşkilatıyla tam bir kolordu biçiminde Kazım Karabekir'in emrindeki 15. kolordu kalabilmiştir. Öteki kolordular silahlarını teslim etmişlerdir. Bunlar silahlarını iklimin de müsaadesiyle İngilizlere teslim etmemenin yollarını bulmuşlardır. Bu hususta kendisinin İstiklal Harbimiz kitabında beyanatı vardır. Nasıl oldu da İngilizlere silahlarını teslim etmeden kalabildi? Şark Cephesi kumandanı olarak Kars'ı Ermenilerden temizledikten sonra Çarlık Rusyası'ndan Ermenilere intikal eden Batı cephesine gönderilen pek çok sayıda top, makineli tüfek, tüfek, cephane ve diğer askeri malzemeyi sevk etmiştir ki bir mektubunda 5 tümenlik silah ve cephaneyi Batı cephesine göndererek yardımcı olduğunu belirtmektedir. Bu hizmetleri unutulmaz. Ayrıca Gürcülerden 23 Şubat 1921'de Ardahan ile Artvin kazalarının savaşsız kurtarılmasında büyük emeği olmuş. Gürcü memurları kardan dolayı geç gitmişlerse de bizim birliklerimiz 23 Şubat'ta Ardahan'a Türk bayrağını çekmişler ve Büyük Millet Meclisi'ne gelen telgrafında da buraların kurtulduğu belirtilmiştir. 3 Mayıs 1919'da 15. Kolordu Kumandanlığını Erzurum'da teslim alınca Trabzon'dan Ağrı'ya kadarki bölgelerde bir tarama arama yaptırarak şehit yavrularından yalnız erkek 20 bin kadarını topladı.
Ordunun asker kumaşı ile, ordunun iaşesiyle bunları Sarıkamış'ta, Erzurum'da, Erzincan'da kurduğu şehit yavruları alaylarında besledi. Bunların içerisinde şimdi emekli tabip profesör olanlar, şimdi emekli orgeneral olanlar vardır. Ayrıca yetim kız çocuklarında imamların, müftülerin, muhtarların gözünün önünde zengin ailelere evlatlık vererek isimlerini aldı. Böylece aşağı yukarı anılan bölgelerden 35-40 bin kadar şehit yavrusunun kurtarıcısı olmuştur. Kendisi büyük bir pedagogdu. Yatılı bölge okullarında ana dili tam Türkçe olmayan yerlerden gelen çocukların yetiştirilmesiydi. Bu fikrini İzmir İktisat Kongresi'nde 1923'te de ileri sürmüştü.
Zaferden sonra Doğu Cephesi Komutanlığı'nın lağvı üzerine 1. Ordu Müfettişliğine atandı. Aynı zamanda milletvekili olduğundan Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla izinli sayıldı. 1923'te 1. Ferikliğe yani Orgeneralliğe yükseldi. Ekim 1924'te Ordu Müfettişliğinden istifa ederek milletvekili görevine devam etti. Bundan sonraki seçim devresinde bazı arkadaşlarıyla birlikte ikinci bir parti olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurdu ve bu partinin liderliğine seçildi. Kazım Karabekir 10 yıl savaşan kahramanlar kuşağındandı. Gerçekten o 1912-1913 Balkan, 1914-1918 Birinci Dünya Savaşı ve 1919-1922 Kurtuluş Savaşlarında cepheden cepheye koştu.
Ulu Önder Atatürk'ün Sakarya Zaferi vesilesiyle söylediği, orada bir milletin istiklal fikriyle diğer milletin istila ve yağma fikri boğuştu sözlerinde gerçek anlamını bulan İstiklal Savaşımız, yoklukları varlıklara dönüştürmeye çalışan ulusumuz için tarihi bir avantaj sağlamıştır. Bu avantaj silahlı kuvvetlerimizin yüksek komuta kademesini eşsiz bir önderin Mustafa Kemal Paşa'nın güçlü liderliğinde savaş tecrübeli, seçkin bir kadronun oluşturmasıdır. Gerçekten İstiklal Savaşımıza ön alan dönemde, uzun süren mücadele yıllarında, özellikle Birinci Dünya Savaşı sırasında bu üstün kadro stratejik, taktik, lojistik alanlarda engin tecrübeler kazanmıştır. İşte bugünkü konumuzun kahramanı Kazım Karabekir Paşa bu üstün kadroda en önde gelen komutanlar arasındadır.
Kazım Karabekir Paşa asker kökenli bir aileden gelir ve kendisi de çekirdekten yetişmiş gerçek bir askerdir. Gençlik yılları parlak bir öğrenci olarak hemen hemen tamamıyla askeri okullarda geçmiş. 1902'de piyade teğmeni olarak Harp Okulu'ndan birincilikle, 1905'te de o zamanki kurallara göre kurmay yüzbaşı olarak Harp Akademisi'nden yine birincilikle mezun olmuştur. Kurmay binbaşı olarak Balkan Savaşı'na katılmış, Arnavutluk'tan Kafkaslara, Bulgar sınırından Irak'a kadar Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli bölge ve cephelerinde değişik kıta ve karargah hizmetlerinde çok aktif ve başarılı görevler yapmıştır. Bu arada Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle Doğu cephesinde 1918 harekatı sırasında 1. Kafkas Kolordusu Komutanı olarak Erzincan, Erzurum ve Kars'ın kurtuluşlarını sağlamış. Bunun sonucu olarak da çok haklı bir şekilde generalliğe yükselmiştir. Bütün meslek hayatı boyunca karşılaştığı kritik durumları isabetli kararlarıyla çok kez olumlu sonuçlara ulaştırmasını bilen Kazım Karabekir Paşa'nın İstiklal Savaşı'nın başlangıcında çok dikkate değer bir davranışını burada özellikle belirtmek isterim. Yıl 1919. Milli Kurtuluş Hareketimizin önderi Mustafa Kemal Paşa 8 Temmuz'u 9 Temmuz'a bağlayan gece Erzurum'dadır ve askerlikten istifa ederek milletin bağrında bir mücahit fert olarak çalışmak kararını vermiştir. Fakat ortada o sırada bütün ordu birlikleri arasında savaş gücü en üst düzeyde olan 15. Kolordu Komutanlığı'na Osmanlı yönetimince verilmiş bir emir vardır. Mustafa Kemal Paşa'nın tutuklanması ve İstanbul'a gönderilmesi. 10 Temmuz 1919 sabahı Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'nın hiçbir şey değişmemiş gibi her zamanki saygılı haliyle Mustafa Kemal Paşa'yı ziyarete gitmesi ve esas duruşa geçerek onu selamlaması, emrinizdeyim paşam, ben, subaylarım, erlerim, kolordum, hepimiz emrinizdeyiz demesi hiç kuşkusuz çok anlamlı bir davranış olmuştur. Kazım Karabekir Paşa emre itaatsizlik gibi telakki edildiği takdirde kendisinin geleceğini de tehlikeye düşürebilecek karakterde olan bu davranışıyla sadece yakın bir arkadaşlığın gerçek saygılı duygularını belirtmekle kalmamış, fakat bundan da önemlisi sağduyuya dayanan vatanseverliğinin bilinçli bir örneğini de vermiştir. Kazım Karabekir Paşa İstiklal Savaşı'nda Doğu Cephesi Komutanı olarak 1920 yılının sonlarına doğru hasım kuvvetlere karşı giriştiği başarılı harekatı üstün sevk ve idare gücünü kanıtlayarak zafere ulaştırmış. Böylece ulusuna bütün askerlik hayatının en değerli armağanını sunmuştur. Bu zaferin milli mücadele tarihimizde gerçekten çok önemli bir yeri vardır. Çünkü yeni Türk Devleti'nin devletler arası ilk antlaşmasının yapılması suretiyle siyasi varlığını kabul ettirmesi, 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda kaybedilmiş olan vatan topraklarının tekrar ana yurda katılması, nihayet Doğu cephesinde serbest kalan kuvvetlerimizin kesin sonuç yeri olan Batı harekat alanında kullanılmak üzere oraya kaydırılması gibi büyük siyasi ve askeri yararları olmuştur. 1927 yılında Orgeneral rütbesiyle emekliye ayrılmış olan Kazım Karabekir Paşa, çok yönlü tarihi kişiliğinin diğer değerlerini de ortaya koyarak 4 dönem müddetle milletvekilliği ve 1946'dan 1948 yılına kadar da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapmıştır. 1948'de kaybettiğimiz ve şu anda derin bir saygı içinde rahmetle anmakta olduğumuz bu müstesna karakterli komutan ve idealist insan Kazım Karabekir Paşa, bütün yaşamı boyunca ordusu ve ulusu için yapmış olduğu hizmetlerle özellikle İstiklal Savaşımızın önde gelen kahramanlarından biri olarak milli tarihimizdeki seçkin yerini almıştır.
Kazım Karabekir'in askerlik hayatı boyunca kazandığı nişan, madalya ve takdirnamelerin sayısı 15'ten fazladır. Bunlar arasında 1. rütbeden Mecidi, 4. rütbeden Osmani, 2. rütbeden Mecidi ve Kılıçlı nişanlarını, Harp, Gümüş ve Altın Muhabere Liyakat, Altın Maarif madalyalarını, Alman, Prusya ve Avusturya Macaristan nişanlarını ve en önemlisi İstiklal Madalyası'nı sayabiliriz.
Erenköy'ündeki çocukluk ve gençlik hatıralarımı düşündüğüm zaman çok güzel anılar ve bende çok derin izler bırakmış olan babamla ailece çok mutlu bir hayatımız daima gözümün önüne gelir. Mutlu bir aileydik. Babam çok iyi bir aile babası ve üstün karakterli bir insandı.
Eşine, çocuklarına üstün bağlılığı olup ve her zaman onlarla beraber mutluluğu tatmış bir insandı. Hatıralarımın içinde devamlı olaraktan babamın çalışma odasında saatlerce çalışması ve yorulduğu zaman yazılarını, kitaplarını bırakıp dinlenebilmesi için ya keman çalması, ki kemana çok küçük yaşta başlamış, güzel sanatlara olan bağlılığı ve hevesi onu küçük yaşta keman çalmaya başlatmış. Kemanını eline alır, ben bundan dinleniyorum derdi. Alaturka ve Alafranga müziğe çok meraklıydı. Klasik Türk müziğini çok severdi. Çok uzun yürüyüşler yapardık. O yürüyüşlerde olsun, evde soframızda her zaman için her sohbette bize geçmiş hatıralarını anlatır. Ve harpte birçok bizi heyecanlandıran olayları, üzücü ve güzel hadiseleri hepsini anlatırdı. Biz iki kardeş büyük bir heyecanla onun bu hatıralarını anlatmasını dinlerdik. Öteki kardeşimiz çok küçük olduğu için o bize sonradan iştirak ederdi. Yürüyüşlerde bize daima güzel telkinlerde bulunur. Türk çocuklarına ileride geçecekleri büyük mevkilere gelebildikleri zaman iyi yetişmiş olabilmeleri için Türk çocuklarına zihinlerini çok iyi şekilde doldurulmasını, üstün varlıklar olabilmeleri için küçükten eğitilmelerinin ve bunların yalnız lafla, sözle değil, müzikle, herhangi bir sanatla da olabileceğini söylerdi. Mesela kendisi Erzurum'da yetiştirdiği doğudaki kendisinin yetimler babası unvanını almasına sebep olan çocukların yetiştirilmesinde 4000 tane yetim çocuklarını yuvalar açmış, anaokullarına koymuş. Kendi sanatlarının meraklı oldukları kısımlara göre sanat okullarına yerleştirmiş ve bunların içinden çok üstün mevkilere gelmiş askerler, çok ileri mevkilerdeki iş adamları da sonra babamın evlatları olaraktan, Karabekir'in çocukları olaraktan daima bizim hayatımızdan birer parçası olmuştur. Tiyatroya da çok meraklıydı. Tiyatronun da iyi üzerinde işlenmiş tiyatroların küçük çağlarda çocuklara dimalarına iyi izler bırakacağını ve bunların birer eğitici olduğuna daima inanırdı. En büyük sözleri her zaman için bize yaptığı telkin doğruluk. Doğruluktan ayrılmamak, hak ve hakikat aşığı olmak, kimsenin hakkını yemeyin, kimseye de hakkınızı yedirmeyin. İcabında bir hak yedirmemek için sonuna kadar çarpışın. Hiçbir kimsenin hakkı üzerinizde kalmasın diye bize daima telkinlerde bulunurdu. Spora da çok meraklıydı ve sporun genç vücutlarda, genç çocuklarda erken yaşta başlanmasını ve iyi yetiştirilmiş çocukların sporla alakalı olmasını muhakkak isterdi.
Daha Erzurum'da bizde futbolun pek yayılmadığı zamanda orada yetiştirdiği çocuklara ve askerlere futbol oynattırırmış ve kayak, eskrim üzerinde çok dururmuş. Ve çocukların sağlam bir bünyeye sahip olabilmekleri neticesinde kuvvetli bir karaktere de, beyine de sahip olabileceğine inanan kimselerden de. Şiirin de çok faydalı olduğunu, şiirle de çocukların eğitilebileceğini söylerdi. Kendisinin de birçok öğütücü ve ders verici niteliklerde şiirleri vardır. Bu şiirleri Benlik altında, ismi altında bir kitapta toplamıştır. Erzurum'da o zamanki çocuklara söyletilen Türk Yılmaz Marşı, Türk Hiç Yılar mı diye başlayan marş, babamın Şarkılı İbret kitabının en güzel parçalarından biridir. Orada da çocuklara çeşitli sanat dallarını sevdirecek şekilde Küçücük Süvari, Türk Yılmaz, uçakla ilgili, birçok demircilerle ilgili, gemicilerle ilgili başlıkları olaraktan hazırlanmış. Bunların aynı zamanda beste ve güftesini kendisi yaparaktan çocuklara sahnede oynatırmış. Daha çok küçük yaştan çember oyunları, süvari oyunları, onların birçokları büyüdüğü zaman Paşa babamız bize bunları küçük yaşta öğretti. Ben süvari olacağım, ben pilot olacağım, ben gemici olacağım diye büyük bir hevesle o zamandan söylediklerini anlatırdı bize. Bunlar tabii bizim için çok güzel hatıralar, çok bulunmaz hatıralar. Biz iki kardeş bunları çok güzel hislerle dinler ve babamın müzesini, Erenköy'ündeki müzesinde bunların hepsini yaptığı küçük parçalar, hatıralar hazır olaraktan durur ve biz babamla beraber o müzeyi büyük bir şevkle, büyük bir arzuyla gezerdik. Şimdi biz o müzeyi gene muhafaza ediyoruz. Orada babamın bıraktığı şekilde yazı odası, müzesi, her hatırası hazır olaraktan Erenköy'ündeki evimizde duruyor.
Orgeneral Kazım Karabekir askerliği ve politikacılığı yanında eserleriyle de iz bırakmıştır. Tarih, askerlik, siyaset ve terbiye konularında pek çok eseri ve konferansı vardır. Bu eserlerinin 44'ü basılmıştır ve başlıcaları şunlardır. 1885 isyanı ve Bulgar Harbi, Erzincan ve Erzurum'un kurtuluşu, Cihan Harbi'ne neden girdik, nasıl girdik, nasıl idare ettik? İstiklal Harbimizin esasları, İstiklal Harbimiz, ülkümüz kuvvetli bir Türkiye'dir. Talim ve terbiye hakkında ana hatlar, öğütlerim, iktisadi esaslarımız, sanayi projesi layihası ve daha niceleri.
Kazım Karabekir Paşa'nın önemli bir özelliği de bütün hayatı boyunca günlük notlarını muntazam tutmuş olmasıdır. Bu günlük notlarla beraber olayların belgeleyen Değerli eserleri de aynı zamanda arşivine almıştır. Dolayısıyla yaklaşık 12 sene kadar süren Erenköy'deki ikametgahı sırasında hazırladığı eserlerin hemen hepsi yakın tarihimizi aydınlatan kesin belgelere dayanmaktadır. Bu belgelerle dayanan eserler maalesef bizde çok az. Biz bu eserleri tarihe mal edebilmek için zaman zaman neşretmeye çalıştık. Paşa sağlığında bir kısmını neşretmiş bulunuyordu. Vefatından sonra aile olarak neşre devam ettik. İşte bu arada İstiklal Harbimiz, İttihat Terakki, Çocuk Davamız gibi bazı eserler neşredildi. Henüz daha neşredilmemiş olanları da mevcut. Zannediyorum Paşa'nın bu tarih merakı aynı zamanda geniş bir kültür merakıyla beraber gitmektedir. Bu merak dolayısıyla işte malum Şark'ta çocukların yetiştirilmesi, mektepler açılması, tiyatrolar yaptırılması gibi askerlik görevinin dışında son derece kültürel çalışmaları da başarabilmiş ve daha o tarihlerde henüz henüz bizde mevcut olmayan bir takım modern düşünceleri de getirmiştir. Hatta Sarıkamış'ı çocuklar kasabası haline getirmek isterdi. Fakir veya himayeye muhtaç veya yetim çocukların Sarıkamış'ta toplatılması, bunları modern usullerle sağlıklı bir şekilde yetiştirilmesi için teşebbüsleri vardı. Fakat daha sonraları bu başarılamamış ve yerine getirilememiştir. Basılmamış olan eserlerinin önemlilerinden başta Sarıkamış Kars Ötesi gelir. Birinci Cihan Harbi'nin son devresinde bilhassa o sıralarda Türklere Şark'ta yapılan aşırı mezalimi anlatan çok tüyler ürpertici ve üzücü olayları da ihtiva etmekte ve bu olayları belgeleyen resmi raporları da ihtiva etmektedir. Bu raporlar içinde bize karşı harp etmiş olan Rus ordusunun bir subayının raporu vardır ve son derece enteresandır. Tahmin ediyorum çok yakında bu eser Efkar-ı Umumi'ye arz edilecektir. Diğer bazı tarihi eserleri daha var. Bu araştırmaları var. Bunlar da zaman zaman bizim tarih arşivimize inşallah hediye edilecektir.
Türk'ün var olma savaşlarındaki kahramanlığı, savaşlardan sonraki politikacılığı ve yazarlığıyla da silinmez izler bırakan Orgeneral Kazım Karabekir'i 26 Ocak 1948'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı iken bir kalp krizi sonucunda kaybettik. Bugün onu saygıyla anmaktayız.